Telli, işin bitince beni saçlarımı yapar mısın?
Aa yapmaz mıyım? Maşa yaparız böyle bukleler. Gel gel. E sen saçı ne yapacaksın ki bu saatte? Niye giyindin hem?
Ben bugün dışarı çıkacağım. Tolga Nur'dan izin aldım. Sen bir şey ister misin dışarıdan?
Ay kız aferin sana. Benim yerime de gez toz. Deniz kenarına git, dondurma da ye. Ay. Cemil beni bir parka götürür. Neydi adı? Ay hatırlamıyorum şimdi. Orada bir köfteci var, biz hep oraya gideriz. Ha bir de Tolga'ya söyle seni vapura bindirsin. Hava güzelse Cemil'im beni hep bindirir.
Bu ne gürültü? Ne oluyor sabah sabah?
Felicia dışarı çıkıyor. Gezmeye. Telli dışarı çıktı, tel takıp geri döndü. Buna ne olacak bakalım.
Telli, ne diyor siz? Nazar yapma.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur diyoruz ablacığım.
Sen nasıl oluyordu şüphe etmiyor? Yaman seni öldürecekti. Nur seni hiç sevmiyordu. Ne oldu da bir anda işler değişti? Bence başka bir şey var.
Hiçbir şey yok. Ben bugün dışarı çıkacağım. Dolaşacağım, gezeceğim. Ama sen burada kalacaksın.
Felicia, hadi.
Arif abi nasıl?
İyi değil. Çok kustu bugün. Ateş de çıktı.
Ben yaparım.
Yok kızım, bırak ben yaparım.
Sormaya korkuyorum.
Uyudu sonunda. İlacını da aldı. Adem başında nöbet tutuyor. Bu ne? Kimin numarası bu?
Hiç kimse.
Ne zaman bitecek bunlar Eva? Babam ne zaman düzelecek? Evimize geri dönebilecek miyiz? Eski hayatımıza geri dönebilecek miyiz? Kimse bana bir şey söylemiyor mu? Yoksa ortada gerçekten bir plan yok mu?
Sen kardeşin yüzünden kaç kişiyi tehlikeye attığının farkında mısın Eva? İşin içine daha çok erkek girdikçe daha çok kadın acı çekecek. Bunu bitirmek senin elinde. Yaman'ın istediği Arif'le Adem. Sen onları ver. Kardeşini al. Sana söz veriyorum. Ben kendi ellerimle getireceğim.
Olmaz, yapamam. Bu iş nasıl bitecek Eva?
Şule, hadi gel kızım yardım et bana.
Tolga nerede? Biz çıkacağız.
Senin başka bir işin var. Önce onu halletmeye gideceğiz.
Ne yapacağım? Söyle hadi.
Yediğim temizlemeye gidiyoruz. Yürü.
Gel şöyle.
Felicia? Pınar.
Evet, bu da bizim Feliça'mız. Feli, Pınar'la telefon arkadaşı olmuşsunuz. Ben yüz yüze de tanışın istedim. Aa, bu arada Atıl, iş arkadaşım.
Biz tanışmıştık zaten. Evlerine ziyarete gitmiştim. Dün de gittim ama Berke Bey yoktu. Pınar Hanım'la konuştuk biraz.
Ne? Nasıl ya? Sen dün benim evime mi geldin?
Berke yapma.
Ya ne oluyor ya?
Berke yapma, otur lütfen.
Aile içi meselelerinizi sonra halledersiniz. Önce Feliça ile meselenizi halledin.
Oturun şuraya.
Berke otur.
Şimdi Felicim, bir takım yanlış anlaşılmalar olmuş. Pınar senin hayatından memnun olmadığını sanıyor. Burada keyfinin yerinde olduğunu söyle de içi rahat etsin. Söylesene Felice.
Pınar'ın içi rahat zaten. Bir şey söylemesine gerek yok.
Olmaz. Felice söylesene. Burada keyfin yerinde, rahatsın. Kimse seni bir şeye zorlamıyor, değil mi? Söylesene hadi. Pınar da duysun.
Ben burada iyiyim. Sen merak etme.
İçin rahat etmiştir herhalde. Hı? Şimdi sen de konuştuklarımızı söyle. Felice'yi bir daha aramayacağını söyle.
Pınar söyle.
Felice'yi bir daha aramayacağım. Hatta unutacağım. Burayı, bu insanları, yaptığınız bütün pisliklerin hepsini unutacağım.
Yok. Bu olmadı. Demek senin harbiden ikna edilmen lazım. Yürü.
Berke.
Bırak!
Berke! Bırak lan kocamı! Kocamı bırak! Berke! Berke! Bırak! Bırak kocamı! Berke! Berke! Bırak kocamı bırak! Kocamı bırak! Berke!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.